Biliyorum, beni uyuyor sanıyorsunuz. Ama ne gezer. Sadece insanlardan arta kalan bir yerde biraz kulaklarımı dinlendiriyorum. Ne alaka diyeceksiniz. Benim çocuklar delirtiyor beni. İstekleri hiç bitmiyor. Ne mi istiyorlar? İnsan. Yok yok, yanlış duymadınız. Özellikle küçük acayip insan istiyor. Bana bir insan al diye tutturdu. Çocuğum olmaz diyorum. Yok ille de al. Arkadaşın da varmış. Çok güzel oluyormuş. Çocuğum, insana bakmak kolay değil. Bak etrafına. Bütün bakım evleri insan yapımıdır. Çok şükür bizim bir evimiz bile yok insan sayesinde. Ama dinler mi beni? Dedim ki insanın ihtiyacı bitmez. Giyecek, yiyecek, gezecek, eğlenecek, gülecek, ağlayacak. Her şeye ihtiyaç duyar. En kötüsü de insan biriktirir oğlum. Yemez, giymez, veremez, biriktirir. Ne yapacaksın o kadar eşyayı? Nereye koyacağım bizim? Neremiz var? Aha şura sokaklardan gayrı. Ve dahası var, insanlar çabuk ürer. Bana diyor ki çocuk, baba kısırlaştırırız. Hem kısırlaştırmanın çok faydaları var. Onların yaşam kalitelerini arttırıyormuş. Çocuğum, yazık değil mi bir de onların elinden Allah'ın verdiğini mi alacağız? Sırf biz onları beslemeyi seviyoruz diye. Bu mu insanseverlik? Ama insan diyor, başka bir şey demiyor. Bakmayın, şımartmayın, üstümüze gelip yılışırlar. Oğlum bakma dedim sana. Çocuk işte, ne diyeyim. Bir gün alayım dedim bir insan. İnsan işte sabaha kadar ağladı. Tuvalet diye tutturdu. Gecenin bir vakti nereden bulayım? Sonunda bıraktık. Tuvalet diye gitti, gidiş o gidiş. Ama sonunda vazgeçti. Nasıl mı? Bir gün insanların kampüs dediği bir yerdeyiz. Yemeği yemişiz, yatıyoruz. Bizim kameraman insan gelmez mi? Çocuk benim yanıma gelip işte baba o dediğinde bir baktık. Camda kendi yansımasını çekiyor. İşte taşı gediğine koydum. Dedim ki oğluma bak beğendiğin adama. Radyo televizyon okuyor bir de. Kendini çekiyor.